Defa, üç defa gittik. Sonra rahmetli burada anayım Kemal Çapraz kardeşimiz.
Şimdi ondan bahsedecektim.
Kemal Çapraz kardeşimizi ilk defa işte ben vesile olmuştum.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Onun Bayram Akcan arkadaşımız, gazeteci arkadaşımız, onun o dönemlerde gazetelerde çıkan eserlerini derleyip toparlayıp işte benim de onun hakkında olan yazımı da Mustafa liderimiz Kırımoğlu'nun bir yazısını da alıp işte Kuzeydeki Yavru Vatan KIRIM adlı yeni çıktı bu. Koca Vakfı sağ olsun basmış, bunun geliri de ailesine verilmek üzere.
Ellerine sağlık.
Burada aslında bu kitabı alsalar Kemal Çapraz o sizin sorduğunuz 89'la 95-96'larda o çadır şehirlerinin her sene gidip bunları yazı dizisi halinde yazdı Kemal Çapraz. Orada an an şahitlikleri var. Yine bizim işte Nevzat Yalçıntaş'la ve Mehmet Çepçi Güzeli'yle, Mehmet Cemal Çiftçi Güzeli'yle yazdığımız KIRIM Ey Güzel kitabımız var. Orada da onlarla ilk defa 91'de Nevzat Yalçıntaş hocamız gitmişti. O da orada gittiği gezileri, anılarını yazdı. Şahitlikleri var, neler olduğunu. Ben şunu söyleyeyim. Yani o zaman Kırım'a gitti derdik, o söz ettiğiniz kulübeler, barakalar çamurun içerisinde filan. Ama bizim insan durun diyordu, işte gelmiyor, ha Türkiye'den misafirlerimiz gelmiş, tertemiz fincanlarla bize hemen bir kahve yaparlardı. Ya siz bunu bu kadar kısa sürede nerede bu toprağın çamurun içerisinde yaptınız? Ama bunu beceriyorlardı. Ben hep de şunu söylerim. Bizim o Kırım Tatar kadınları, Kırım Türk kadınları belki olmasaydı, onların inancı ve direnci olmasaydı belki biz bu kadar Kırım'a dönemezdik, bu kadar sayıda başarılamazdık.
Kesinlikle.
Bu insanlar 89'dan 95-96'lara kadar, o izinler verilene kadar, baskılar gevşeyene kadar 4 sene, 5 sene o çadır şehirlerde, yolu olmayan, elektriği olmayan, suyu olmayan yerlerde bir taraftan ev kurdular, bir taraftan domates, biber bir şeyler ekerek, pazara götürerek, satarak kök salabilmek için vatan toprağı sıcaktır diye oralarda bunlar direndiler.
Sırf kök salabilmek için hocam.
Bugün de hala o direnci yine bu kadınlarımız olağanüstü bir şekilde yapıyorlar. Ve yavaş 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 işte meclisimiz kuruldu. Sorunlarımız yok muydu? Dağ gibi tamamen yok edilmiş bir medeniyetin.
Hocam Kırım Tatar Milli Meclisi o zaman dilimi içerisinde mi oluştu?
Evet, orada bakın Sovyet propagandasına karşı Mustafa Bey isterseydi teşkilat, dernek, ben liderim kalırdı. Kimse de bir itiraz da olmazdı. Ama Mustafa Bey dedi ki hayır, biz demokratik bir gelenekten geliyoruz. Aynı 1917'deki gibi halkın bütün Kırım Tatarlarının iştirak ettiği o zamanki imkanlarla demokratik seçimlerini yaptılar. 26 Haziran 1991'de Kırım Tatar Milli Kurultayı'nı topladılar. Ve o Milli Kurultay'da Milli Egemenlik Bildirisi kabul edildi. 33 kişilik Kırım Tatar Milli Meclisi seçildi ve Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu da, yani Kırım Tatarlarının seçilmiş Kırım Türklerini temsile yetkili en üst organ olan Kırım Tatar Milli Meclisi'nin lideri oldu. Ve o liderliğini de 2013'e kadar yaptı ve bu seçimler, işte kurultay delegeleri seçimler her 4 yılda bir, 5 yılda imkanlara göre yapıldı. Ve son derece de demokratik, hatta biz o kurultay toplantılarına Türkiye'de bizim siyasetçi tanıdıklarımız davet ederdi. Gelen insanlar olurlardı.
Oradaki demokratik tartışmalar, o seçimlerde eleştirileri falan görürlerdi. Ya derlerdi nasıl bu eleştiri? Biz Türkiye'de, bizim parlamentoda bile biz bu kadar kendi arkadaşlarımızı, yani kendi partimizin mensuplarını bu kadar sert eleştirilerde bulunmuyoruz. Ama o eleştiriler yapılırdı. En ağır eleştiriler, en şeyler, cevaplar verilir, seçimler yapılır. Sonra birlik içerisinde aynen öyle mücadelemizi o birlik içerisinde sürdürdük ve sürdürmeye de devam ediyoruz.
Bizim birinci meclis gibiymiş yani.
Hakikaten de zaten Rusya Kırım'ı işgal ettikten sonra da ilk önce Kırım Tatar Milli Meclisi'nin üstüne gitti. Çünkü önemli olan aynı Stalin dönemindeki gibi halkı liderlerinden yoksun bırakmak, başsız bırakmak ki öyle bir şey yaparsa kendi işgaline boyun eğdirebileceğini düşünmüştü.
Hocam demin tabii Kemal Çapraz ağabeyimizden bahsedince bir ufak hikayeyi de nakletmek ihtiyacı hissettim. Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyesi Elif Gonca Akdeniz hanımefendi bundan yıllar önce Kırım'ı gezmeye gidiyor. Kırım'da bir köyü gezerken bir hanımefendinin boynunda bir hilal içerisinde bozkurt amblemi görünce yanına yaklaşıyor. Hoşuna gidiyor tabii. Bu kolyeyi nereden aldınız diye soruyor. O da çok kendinden böyle emin, rahat bir şekilde bu kolyeyi bana Kemal Çapraz hediye etti diyor. <laughs> Şimdi Kemal Çapraz ağabeyimiz, Allah gani gani rahmet eylesin. Hakikaten Kırım davasının Türkiye'deki sesi, yüreği büyük bir mücadelesiydi. Bu vesilede kendisini de rahmetle analım. Hakikaten çok büyük bir mücadele ortaya koydu.
Kesin.
Benim kendisinden dinlediğim o Kırım'da bir sessiz minareden ezan okuması anı, o yaşadığı o uhrevi duygular, o heyecan, o gözyaşları, Kemal abi hakikaten bir Kırım aşığıydı. Mezarı başında bir Kazak ağabeyimiz dedi ki biz dedi Türk dünyasından hicret edenler bir araya toplandığımızda Kemal'i pek bölüşemeyiz.
Doğru.
Derler ki Kemal nereli? Birisi der ki Kemal Tatar'dır. Bir diğeri der ki Kemal Kazaktır. Bir diğeri Kırgızdır der, sonra kavga ederiz. <laughs> Hiç kimse Kemal'i kimseye nasip etmez. Aslında Kemal ağabeyimiz, hemşerimiz, Kastamonulu bir büyüğümüz ama bütün Türk dünyasında hakikaten yeri müstesna olan bir ağabeyimiz.
Doğru.
Siz açtınız, ben de söylemekten geri duramadım. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin. Hakikaten yani Kırım'da bizim